Selam arkadaşlar. Bundan sonraki konsepti bir miktar değiştireceğiz. Haftanın belli günlerinde ben finansal para, e, para piyasalarını, özellikle kripto tarafını son zamanlarda ciddi anlamda bir reaksiyon alıp herkes tarafından konuşuldu, konuşulduğundan ötürü bir miktar daha kripto para, paralar üzerinde fazla durmayı planlıyorum ve bunlarla alakalı son analizler haftanın iki max dört günü, yani iki ile dört gün arasında yapmayı planladığım bir analiz serisi olacak bununla alakalı. Öncesinde yeni bir sisteme geçişin haber, haberini vermek istedim böylelikle sizlere. Önemli haberleri yorumlayacağız. Bunun yanında teknik ve temel anlamlı alt paritelerde ve Bitcoin'de olmak üzere ana hatlar bunun üzerinde olacak. Bunları sizlere kendi analizlerimi paylaşacağım. Ve yeni bir dönem başlıyor. Bu döneme hepimiz hazırlıklı olalım. Finansal piyasalarda son durumları konuşmadan önce birkaç gündür çok konuşulan haberlerle alakalı birkaç şeye bakmak istiyorum ben burada. Ee, özellikle Bitcoin'in son e, bir aya yakın neredeyse yarılanması geliyor. Bu önemli bir olay. Ee, herkes tarafından şu özellikle merak ediliyor. Bitcoin tarafındaki yarılanma neye sebep olacak? E, fiyatta geri çekilmeyi etkileyecek mi veya fiyatta bir geri çekilme yaşanacak mı? Bu tarzda sorular son dönemlerde önem arz etmeye başladı. Ön, e, bunun yanında El Salvador tarafında birkaç haber var. O tarafta da ciddi bir e, kazanım söz konusu. E, bunun yanında Biden tarafının açıklamış olduğu birkaç haber var. Bunlar da önemli bu arada. Bunları da yorumlayacağız. Özellikle iki bin yirmi beş bütçesi için Biden bir miktar böyle pozitif bakmış olsa da biliyoruz ki Biden'la Trump tarafındaki seçimle alakalı bazı durumların Trump'ın şu an lehine ilerleyen çok ciddi anlamda olaylar yaşanıyor. Trump'ın birazcık daha ülkeyi ekonomist bakış açısıyla yönetmesi e tabii ki de Finansal piyasalar için bir miktar daha olumlu bir durum olarak görünüyor bu. Şu an için e, gözümüzle gördüğümüz ve bildiğimiz bu. E, bunun yanında e, tabii Trump Ukrayna-Rusya savaşını <laughs> seçildiği zamanda yirmi dört saatte bitireceğini iddia ediyor. Böyle bir de iddia söz konusu var. Bu da ilgilenmemiz gereken konulardan birisi. Neden? Çünkü bu da e, finansal piyasaları e, etkileyecek bir durum aynı zamanda. E, ve Dogecoin'in son birkaç yıldır ön planda olmasını sağlayan e, Tesla C E O'su Elon bir miktar bu tarafa tekrardan yoğunlaşacak mı? Kripto paralarda tekrardan e, aktif olup yazılar yazacak mı? Son dönemlerde aklımızda olan soru işaretlerinden birisi de bu. E, şimdi böyle bir durumda kripto paralar nasıl etkilenecek? Tekrardan o tarafta spekülatif hareketler yaşanacak mı? Yaşanacaksa bunlardan nasıl korunmamız gerektiğiyle alakalı da birazcık dikkatli bir şekilde yaklaşmamız gerekecek. Bunlardan da bahsedeceğiz. Genel anlamıyla son birkaç gün içerisinde yaşanan e, haberleri ben baz almak istiyorum. Bu haberler bize e, temel anlamda işimize yarayacak. E, teknik tarafa yoğunlaştığımızda Bitcoin tarafında fiyatlanmanın şu an için yetmiş üç bin dört yüz civarında olduğunu görüyoruz. Ve alt paritelerde, yani altcoin'lerde e, bir yükseliş döneminin yaşanırsa nasıl yaşanacağını ve bunların hangi bölgelerde satıcıların yoğun olduğunu, hangi bölgelerde alıcıların daha yoğun olduğunu, bunlara dikkat etmemiz, hangi bölgelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşmamız gerekecek. Bununla beraber ben kendi Bitcoin grafiğimi sizlerle paylaşacağım ve bu tarafta önemli ve hassas olan bir e, birkaç alandan bahsedeceğim. Şimdi iki bin on yedi Temmuz ayından gelen bir paralel kenar ve yirmi bir iki bin yirmi bir e, döneminden gelen bir range yapısını ekranda görüyorsunuz şu an için. Birazdan onun içerisine gireceğim. O içeriye girmeden önce birkaç tane daha böyle önemli e, gördüğüm haberleri sizinle paylaşmak istiyorum. E, konsepti bunlar üzerine götüreceğim. Önemli haberler ve teknik e, birleştirip birazcık daha böyle e, sağlıklı bir şekilde ilerleyebileceğimiz bir sonuç almaya çalışacak alacağız. Çünkü Bitcoin tarafındaki yapacağı hareketlerle beraber e, alt pariteler ciddi anlamda e, hız kazanabiliyor. Örnek vereyim, Bitcoin tarafında yapacağı bir yüzde beşlik, yüzde altılık, yüzde yedilik bir e, negatif bir Geri çekilmenin alt paritelerde neredeyse bunun iki katına oranla bir düşüşlere sebebiyet yarattığından dolayı birazcık daha böyle e, gardımızı alarak ilerlememiz bizler için daha sağlıklı olacak. Olay E T F sonrası bu noktaya geldiğinden dolayı bizi ilgilendiren birazcık daha artık el değiştirme olayı dediğimiz finansal piyasalarda büyüklerin içeride olduğu ve bizim ciddi anlamda kendimizi koruyabileceğimiz bir dönemin içerisine girmiş bulunmaktayız. Özellikle Mart ayının ikinci haftası itibariyle işlemlerde bir miktar daha garantici ilerlememiz bizim için çok önemli olacak. Bunun sebebi ise evet, ciddi anlamda belli bir karlar edildi, belli bir kazançlar sağlandı. Önemli olan zaten piyasa içerisinde bu edilen karları koruyabilmek. Aksi takdirde edilen karlardan sonra yaşanabilecek kötü durumlarda bunu tekrardan e, geri kaybetmenin her, bizim için herhangi bir anlamı yok, bunu biliyorsunuz ki deyip e, çok daha önemli olan bir haber var mı diye kontrol ettiğimde aşırı önemli bir haber göremiyorum bu ara, bu arada. Buna istinaden bu tarafta teknik olarak fiyatlanmaya baktığımızda benim için önemli olan bir yapıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yapının ana hat tarafı aslına bakarsanız üst tarafta belirtmiş olduğum bir, şu anda sildiğim bir kutu. Şimdi içeriye bir miktar girdiğimizde grafiği biz yakınlaştırdığımızda bu tarafta paralel kenarın denge noktasının üzerinde on iki saatlikte kalmış durumdayız. Biz bunu günlüğe aldığımızda yine günlük bölümde biz paralel kenarın üst bölümünde kalmış durumdayız. Bu tamamen pozitif bir durum şu an için. Şimdi ben burada şuna dikkat etmeyi isterim. Fiyatlanma benim için burada olan bölüm Bitcoin tarafında iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu son en son tepe bölgesi altmış sekiz dokuz yüz küsürlerde. Şimdi iki bin yirmi dört yılında Mart ayında bunu aştı ve ciddi anlamda bir yükseliş dönemindeyiz. Yani son yapmış olduğu on beş bin üç yüz seksen dokuz işte artı yüz eksi yüz borsadan borsaya göre farklılıklar gösterebilir.
E, buna çok takılı kalmanızı önermem. Yapmış olduğu yükselişle beraber benim için artık bu bölgede hassas noktalardan birisi şu alan olmuş durumda. Yani fiyatlanma burada belirtmiş olduğum fiyatın altında kalmadığı sürece Bitcoin tarafında negatif bir düşünceye sahip olamam. Beni burada tetikleyecek nokta Bitcoin'in bu alanda bahsetmiş olduğum az önce kutu içerisinde olan ve silmiş olduğum alanın altında kapanışı beni ilgilendirir. Bu şu sebepten dolayı beni ilgilendirir. Fiyat bunun altında kalmaya başladıktan sonra kuvvetle muhtemel geri çekilmesini arttırmak ister. Bu geri çekilmeyle beraber fiyatlanma grafik üzerinde belirteceğimiz alana istinaden bu bölümlere doğru bir geri çekilme yaşatır ki bu bir paniğe sebep olur ve fina, kripto para piyasalarında bir panik tabii ki de en son isteyeceğimiz şeylerden birisidir ki bu panik inanılmaz e, zararlar doğurabilir. Sadece bu Bitcoin'e e, oranla bahsetmiyorum. Bunun yanında altcoin'lerden de bahsedecek olursak bu geri çekilme altcoin'leri inanılmaz seviyelerde harcayabilir. Ama şu an için negatif bir durum yok. Sadece buradaki olayımız bu bölüm bizim için özellikle price action tarafında teknik analiz kullanan arkadaşlardan yola çıkarak söyleyecek olursam onların da kendi dillerinde yani price action temelli e, teknik analiz, analiz yapan arkadaşların da kullanmış olduğu bir tabirdir ki sapma alanı olarak diye tabir ettiğimiz bir alan olup e, buradan içeri girip burada kalırsa korkmaya başlayacağımız <laughs> nokta bu olabilir arkadaşlar. Bizi endişe ettirecek alan burası olacaktır. Buradan sonraki bölümde de zaten ilerleyen günlerde sık sık güncellem-, güncellemelerle ilerleyeceğimiz için pek bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Öyle e, aksi bir online olmadığımız bir dönemde bunu yap-, yaparsa ona yapabileceğimiz pek bir şey yok. Fakat burada e, biliyorsunuz ki teknik analizde hiçbir şey yüzde yüz sonuç vermez. Sistem sadece olasılıklardan ibarettir ve bu olasılıkların yapma ihtimallerinin pozitif ve negatif planlarını ortaya çıkarırsın. Uygulayabileceği onay bölgeleri olur. Bu onay bölgeleriyle beraber buna göre gardını alırsın. İşlemlerini buna göre yönetirsin ve bunu istinaden pozitif ve negatif sonuçlarla işlemlerini ilerletebilirsin diyorum ve Bitcoin tarafında büyük zaman diliminde bahsedeceğim alan buydu. Zaman dilimini bir miktar daha küçültüp daha da içlerine girmek gerekir mi? Gerekir. Bunu birazcık daha day trade ve e, scalp trade eden arkadaşlar için bakacağım zaten ben bunlara da. Şimdilik benim için önemli olan bugün yapacağımız ilk yayın ve bununla beraber marketi genel anlamıyla bir yorumlamam, yorumlamak istiyorum. Dominans tarafına geçecek olursak, dominans tarafında benim için burada hala hassas ve önemli olan bir bölüm Turkuaz kutu. Bu turkuaz kutu aşılabilmiş durumda değil. Yatay hareketlenme zaten iki bin yirmi bir yılından beridir gelen bir durum. E şimdi iki bin yirmi bir yılından beridir gelen bu yatay hareketlenmede biz şunu gördük. E, iki bin yirmi bir yılından beridir gelen bir yatay hareketlenme, ciddi bir satış baskısı hem Bitcoin tarafında hem altcoin'ler tarafında yatırımcıların ve traderların, özellikle yatırımcıların çok, e, s-, sorun yaşadığı bir dönem diyebiliriz o döneme ki, e, gerçekten süründürdü bu bölümde insanları. Akabinde yükselişe baş, başlayarak hareketlenmesi ki bu Bitcoin'in de, e, bir kendi içerisinde yükseliş dönemini başlatması, e, pozitif bir hal almaya başladı. Bizim burada beklentimiz aslına bakarsanız dominans tarafındaki geri çekilme alanının, e, öncesinde yapacağı tap nokta. Bu tap noktadan sonra gelen geri çekilme alt paritelerde inanılmaz güzel bir fırsatların doğurabileceği noktalara çıkaracaktır bizi diye düşünüyorum. Burada ise önemli olan benim için bu bölümün geçilmesiyle beraber yukarıda belim-, belirtmiş olduğum mor çizgiye doğru bir hareketlenme başlatır ki o alan bizim için artık hassas ve önemli bir alan olmaya başlar. Bunun yanında Ethereum Bitcoin paritesinden bahsetmek istiyorum. Ethereum Bitcoin paritesi bizim için neden önemlidir derseniz, Ethereum genellikle arkadaşlar Ethereum Bitcoin paritesi pozitif bir hal alıp yükselişlerinde alt pariteleri sırtlayıp onları da kendisiyle beraber yukarıya çekmeyi sever. Genel anlamıyla bakıldığı zaman bu korelasyon geçmiş dönemlerde hep aynı şekilde ilerlemiştir. Şimdi bu tarafa tekrardan odaklandığımızda burada da benim için hassas bölüm tamamen turkuaz kutu. Yani turkuaz kutunun hassas olmasının amacı fiyatın bu bölümde bir onay oluşturacağı. Fiyat bu bölümde bir onay oluşturduğunda yapacağı hareketle beraber biz bunu aslına bakarsanız burada yapacağı hareketle beraber biz buna birazcık şey olarak bakabiliriz. Yani Ethereum Bitcoin tarafında yapılan hareketlenmeyle beraber burada yukarı doğru turkuaz bölgesi geçildiğinde Ethereum Bitcoin'e pozitif bir hareketle beraber fiyatlanmanın itilip şu bölgeye doğru bir yükselişi. Bu Bitcoin'in özellikle yatay durumdayken bunu sergileyebiliyor olması, bunu bu alanı yakalayabilirsek Ethereum tarafında ciddi bir yükseliş ve bu yükselişe istinaden alt partelerin de peşinden sürüklenmesi yatırımcıları ve traderları mutlu edecek alanlardan birisi olur. Bizi burada endişeye düşürecek şey ise şu bahsetmiş olduğumuz bu bölüm bizim için bir miktar üzücü bir alan olabilir. Şöyle üzücü bir alan olabilir. Aslında finansal piyasalarda satıcılar ve alıcılar vardır. Bunun yanında, e, kaldıraçlı işlemler dediğimiz işlemler vardır.
Şimdi kaldıraçlı işlemlerde de şimdi herkes long ve short olarak olayları ikiye böldüğümüzde herkes longçudur. Yani yükselecek gözüyle bakmayabilir. Bazıları da shortçudur. Düşüş gözüyle bakabilir. Şimdi e, biz piyasanın bu denli bu noktalara geldikten sonra yükselişini alt paritelere devredip güzel bir alt sezon yaşatmasını, e tabi bunu isteriz. Akabinde ondan sonra bakılacaksa short pozisyonlarının bakılmasının daha sağlıklı olacağı taraftarıyım ben. Bu tarafta da e, yükseliş yönlü hareket bekleyenlerin korkulu rüyası olacağı bölüm e, şu şuralar olacağını düşünüyorum ben. Buradan çıkıp Ethereum'un son yapmış olduğu harekete bakmak istiyorum ki Ethereum bu bölümde hala e, iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu son tepeyi hala o bölgelere gelebilmiş değil. O bölgelere büyük olasılıkla gelmesini sağlayacak ana hatlardan birisi Ethereum Bitcoin paritesinin yapacağı bir hamle olacaktır diye düşünüyorum ki umarım Ethereum Bitcoin tarafının yapacağı paritenin bir an önce gerçekleşmesini dilerim ki çünkü e, Nisan önemli bir tarih. Nisan ayı, e, Mart'ın sonu ve Nisan'ın başı ile itibariyle e, kripto para piyasalarında önemli bir tarihe geçiş yapacağız. Şurayı kaldırmak istiyorum. Bu alan şu an mavi üzerinde kırk bir otuz dokuz olarak görmüş olduğunuz alan Ethereum tarafında bir direnç alanı. Direnç alanındaki satıcıların yoğunluğuna istinaden o bölüm aşılırsa fiyatlanmada Ethereum tarafının artık eski yapmış olduğu, daha önceki yapmış olduğu en üst seviyesi, all time high dediğimiz seviye, tüm zamanların en yüksek seviyesi dediğimiz seviyeye doğru bir hareketlenme yapması müm- mümkün gözüküyor. Fakat bizim için onu konuşmaktan önce öncelikle şu an içerisinde olduğumuz alan bizim için daha önemli. Şimdi adım adım ilerlemek zorundayız. Çünkü buradan burayı vermek, fiyat olarak burayı beklemek bizim için şimdi alt taraflardan yatırım yapan kişilerin okey bunlar, bunlar için bir sorun yok. Şimdi bunların planladığı hedeflenme buralar olabilir. Fakat şimdi buralardan almaya çalışan yatırımcıların veya traderlar için bu bir problem olabilir. Çünkü bazı bahsettiğim gibi az önce onay bölgeleri bizim için paritenin düşüş ya da yükselişini tetikleyecek noktalarıdır. Bizim öncelikle şu bölgede bir kalmamız gerekir ki fiyatlanmada gelecek ikinci bir yükseliş dalgasının onayını alabilelim. Bizden hassas noktalardan birisi budur diyorum ve büyük paritelerden bakacağım. Çok hassas olan bir parite şu an için yok. Ee, bunun için bir de liste oluşturacağım ben. Genel anlamıyla yatırımcıların neleri yakinen takip etmeleri gerektiğini. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Özellikle ben bu listeyi oluştururken sizlerden ricam, e, oluşturacağım listede şunlar olsun istiyorum. Yani yakinen bu videoyu izleyen arkadaşların hangi paritelerde yatırım yaptığını, hangi paritelerde trade ettiklerini, e, videonun altında yorum olarak belirtirseniz buna istinaden ben de bunu kendi listeme, analiz listeme ekler. Haftanın belli günleri ben bu yayınları yaparken sizlerden almış olduğum o parite isimlerini de burada incelerim. Böylelikle işinize yaramış olur. Bugünün ilk başlatmış olduğumuz yayının yavaş yavaş sonuna geldik. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Buna istinaden tam çıkmadan dikkatimi çeken ve bahsetmem gereken önemli bir analiz daha dikkatimi çekti. U S D T dominans tarafında ise bu belirtmiş olduğum kutu bizim için önemli. Fiyatlanma bu alanı aldıktan sonra şuralara doğru bir geri çekilme yaşar ise buralarda bir bonus almak isteyebilir. Bu bonusla beraber Bitcoin'de hareketlenmenin bir kademe daha hızlı olacağını, yani tek bir mumda belki de bir üç bin dolar aşağı gidiş, beş bin dolar yukarı gidiş, bu tarzda agresif hareketlerini görebiliriz. Buna dikkat etmeniz lazım bu arada diyorum. Ve az önce dediğim gibi yeni bir analiz listesi oluşturacağım. Yakından takip ettiğim hem kendi işlemlerimin olduğu analiz listesi hem de zaman dilimlerine ilk başta büyükten başladım. Artık küçük zaman dilimlerine doğru ilerlemeye başlayacağım ve buralardaki optimal, e, alım ve satıcıların olduğu bölümleri paylaşmaya baş-, başlayacağım. Oradaki önemli alanları paylaş-, paylaşacağım. Sizler de takip ettiğiniz pariteleri ve işlem yaptığınız pariteleri, e, videoda yorumun altına ekleyebilirsiniz. Ben de oradan çünkü teker teker okuyup, e, TradingView tarafında listeme ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.